Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harry Potter oyuncağı bir tane daha arkadaşımız var aslında da benim kedim. Adı bu arada Lina arkadaşlar. Nereden aldınız derseniz İzmir'den ya da İzmit'ten aldık, hatırlamıyorum ama oralardan aldık. Fiyatı çok pahalı. Neyse kediyi bakın o balkonda baksın. Şimdi bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. Ne oldu? Burada arkadaşlar Harry Potter yazıyor bakın. Şimdi bir var, iki var, üç var. Tamam. Şimdi birinci bölgeyi açıyoruz. Aa, bu ne be? Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı, bir dakika. Su işareti veriyor, bir dakika. Bir şey var burada. Bir dakika bekleyin. 2 saat sonra. <laughs> Boş verin orasını arkadaşlar. Nasıl yazıyor bakın. Expensive yazıyor. Bu kuruyor ama sonra. Neyse. Boş verin. 2. Böyle bir takım var. Öyle falan. Söyleyeyim arkadaşlar, burada aslan var, yılan var. Bir şey var. Bir de papağan ya da karga var. Ondan sonra ikinci bölgeden de küçük bir mektup. Şöyle arkasında da yazılar yazıyor. Okuyayım size. Mr. Potter yazıyor. Şimdi üçüncü bölgede oh, çok acıyor tırnaklarım. Açılmıyor da. Açtım. Çok güzel şeyler var. Bir dakika şurayı kapatmam lazım. Çok güzel. Öncelikle bavul ya da çanta çıkıyor arkadaşlar. Şöyle arkasında da böyle bir şey var. Aa, Harry Potter çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle bakalım neler varmış. Bu var. Bir dakika. Yanlış gösterdim. Heh, şu var.
Şurada bir kahverengi bir şey var. Çıkmıyor. Bir dakika. Düşündüğüm şey mi yoksa? Bir dakika. Heh, buldum onu. Buldum buldum. Aha da bu. Kapatalım. Herhalde bu değneği. Bakın. Bir dakika. Aa, elimden kayıyor hep arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Altı da böyle. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Bay bay.